Gülüm seninle konuşurum, seninle konuşurum. Dağın başında fener mum yana yanasın. Bu gaybana sevdalık her yana olsadın. Dağın başında fener mum yana yanasın. Bu gaybana sevdalık her yana olsadın. Son iki dakika. Kaldır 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 kolları. Adımı yazdırayım dertler defterine. Ya bakın bu Tuncay'a küsmüştür kaderine, küsmüştür kaderin. Ya bakın bu Tuncay'a küsmüştür kaderine, küsmüştür kaderin. Dağın başında fener mum yana yanasın. Bu gaybana sevdalık her yana olsadır. Dağın başında fener mum yana yana olsa. Bu gaybana sevdalık seninle olsa döner. Siz dağı beri bakar, suyu bulanı kakar. Son bir dakika, o senin güzelliğin yakar adamı yakar. Beni yatığın gibi elleri de yatımıyor. Seni kafama tat, sen beni tatım. Seni kafama tatum, atma atamayırım. Sen orada ben burada ayrı duramayırım. Evler onun önüne susam ekerim sus. Kaçıracağım seni de fırsatını buluş. Kaçıracağım seni de fırsatını bulursam, fırsatını bulursam. Helal helal. Evlerin kapıları Fıratlıdır Fıratlı. Bir gün ağlar da dersin Tuncay beni bıraktı. Seni bırakır mıyım dayanamam acına. Seni bırakır mıyım dayanamam acına. Mektupları yolladım Masud'dan bacı. Evlerin kapıları Fıratlıdır Fırat. Bir gün ağlar da dersin Tuncay beni bıraktı. Efendim devam devam. Benden sizlere bugün bu kadar. İnşallah başka bir organizasyonda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Evet, Tuncay Gargar'ı büyük alkışlarla uğurlayalım. Yüreğine sağlık. Nefesine sağlık. Evet, Çay T V ekranlarından efendim herkese kucak dolusu selamlar, saygılar olsun. Biz nerede miyiz? Trabzon'dayız. Trabzon'un Araklı'sındayız. Ve Araklı'nın doğa harikası yerinde Turup'tayız. Turup için gelsin önce alkışımız. Evet, ekranları başındakiler. Turup Şöleni'ndeyiz. Turup Gençlik Platformu'nun düzenlemiş olduğu bir organizasyon. Ama öncesinde sizlere birazcık anlatacaklarımız var. Aranızda hiç Araklı'ya, Turup'a gelen var mı bilmiyorum ama ben de bugün ilk defa geldim, gördüm. Bir doğa harikası burası. Ki az ileride bir manzara var ki Trabzon'a gelenin, Karadeniz'e gelenin muhakkak gelmesi, görmesi, dinlenmesi, piknik yapması gereken bir yer. Ve ilk defa sanırım Turup'ta böyle bir şölen oluyor. Seneler boyu geleneksel hale getirilmesi gereken bir şölen. Ama ne yazık ki bugün burada doksan yaşındaki dedemiz, ninemiz de daha yeni doğmuş bebeğimiz de birazcık dertli, sıkıntılı. Peki neden mi? Bu doğa harikası yer Atatürk Kent Ormanı diye geçiyor aynı zamanda. Ve Turup Ağa'nın çimeni bile deniliyor buraya. Eskiler öyle söylüyormuş. yetmişlerde öğrencilerin böyle gelip elleriyle diktikleri çam ağaçları şimdi kocaman kocaman olmuş. Seçimlerden önce hatta vaatler de verilmiş, buraya üniversite yapılacakmış, e, hastane yapılacakmış ama şu anda Turup çöp tesisi yapılması planlanan bir yer ne yazık ki. Ve yanlış duymadınız, bu doğa harikası yer yetmiş bin ağaç kesilip çöp tesisi yapılması planlanıyormuş. Ve bugün burada doksan yaşındaki dedemiz, ninemiz de, daha yeni doğmuş bebeğimiz de Turup'u hor gören geleceği zor görür demek için, Turup bizimdir, bizim kalacak demek için toplandı. Hepiniz hoş geldiniz. Burada inanılmaz bir birlik beraberlik var. Araklı'nın birçok sivil toplum kuruluşu bir araya gelmiş ama öncelikle Gençlik Platformu'nu oluşturmuşlar. Araklı Turup Platformu ve onlar bu organizasyonu düzenlediler. Aslında anlatacak, sizlere söyleyecek çok şeyleri var. O yüzden çok da vakit kaybetmeden onları tek tek aramıza davet edeceğim. Ama ekranları başındakiler için tekrar bir hatırlatmak istiyorum ki efendim konuşmaların hemen akabinde o kadar değerli isimler tek tek sahne alacaklar ki burada. Turup'takiler efendim bu güzel meydanda, sizler de ekranlarınızın başında horona, müziğe doyacaksınız. Şar T V ekranlarından hiçbir yere ayrılmayın diyoruz. Ve ben konuşmacılarımızı, platform üyelerimizi, sözcülerimizi aramıza davet etmeden önce şöyle bir sponsorlarımıza dönmek istiyorum. Beşiroğlu Ekmek Fırını, Artaş Tuğla, Zümrüt Kent, Çebiler Petrol, Elif Mermer ve hepsini görebilme imkanım olmuyor ama Otel Ferah, Kuzey Mühendislik ve ne yazık ki pankarta kapatılan yerler var. Şu anda göremiyorum. Onları tek tek anons etmeye devam edeceğiz. Onur Petrol ve çok değerli isimler bir araya gelmişler. Bu organizasyona emek vermişler. Hepsinin yüreğine sağlık. Ben şimdi çok büyük alkışlarla Turup çöp olmasın diyen, çok ciddi bir mücadele veren Turup Gençlik Platformu'nun üyelerini aramıza davet etmek istiyorum. İsimleri paylaştıkça alkış geleceğini biliyorum. Sayın Mehmet Karakuş'un, Sayın Ayhan Yakup Çebi'yi, Sayın Osman Dilber'i, Sayın Gürol Güven'i, Sayın Hüseyin Hasan Çebi'yi ve Sayın Tayfun Eğrioğlu'nu aramıza davet ediyorum. Alkışların en büyüğü Turup Gençlik Platformu üyelerimize, sözcülerimize gelsin.
Çok büyük bir emek, çok büyük bir mücadele ve onların sizlere anlatacakları, sizlerden isteyecekleri var. İlk olarak mikrofonu kime vereyim o zaman? Peki şöyle hemen verelim size.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bizlere e, bu mücadelemizde destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, bugün günlerden Turup. Hepiniz e, bu güzel manzaraya hoş geldiniz. Katılımlarından dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz. Sağ olun.
Öncelikle bizi yalnız bırakmadığınız için gerçekten teşekkür ediyoruz. Ee, biz bu konserden sonra da devam edeceğiz. Biz bu işin sonunu bırakmayacağız. Her zaman yanımızda olmanız dileğiyle.
Vallahi bu kalabalığı gördükten sonra inancım daha da çok arttı. Turup'u kesinlikle çöp yaptırmayacağız. Teşekkür ediyorum herkese. Sağ olun.
Evet, sözcülerimize çok teşekkür ediyoruz. Az sonra yine Araklı Turup Gençlik Platformu sözcülerinden Gürol Güven ve Osman Dilber bizlerle olacaklar. Konuşmalarını gerçekleştirecekler. Ama öncelikle çok değerli hemşerimiz Avukat Adnan Beşir'i alkışlarla aramıza davet ediyorum.